Bugün saat 20'ye kadar belediye seçimlerinde oylar atılıyor. Arkadaşlar, bu seçimin önemi çok büyük. Biraz önce internetten ne gördüm? Başbakan Sanna Marin Tampere şehrinden aday ve seçim reklamı yine yayınlanmış. Bana oy atınız diye. Ben bugün normalde reklam fazla yapmayacaktım. Çünkü biz seçim günü. Ama başbakanın reklamını görünce ben sizlere bir video daha yapma gereğini duydum. Bugün oylarınızı gidin atınız. Bu oy atma yeri evinize en yakın yerdir. Evlerinize seçmen kağıdı gelmiştir. Ama bu seçmen kağıdını kaybettiyseniz bile ona gerek yok. Burada yazılı kısmında linki veriyorum. O linke tıklıyorsunuz. Ev adresinizi yazıyorsunuz. Orada bir bina işareti gözüküyor. Onu tıklayınca orası oy atma yeriniz gözüküyor. Yeri ve ismi. Ha, oradan da telefon numarası da var. Ondan da arayabiliyorsunuz. Arkadaşlar, burada seçimin çok büyük önemi var. Belediye meclis üyeliği çok önemli. Çünkü biliyorsunuz, bak görüyorsunuz, başbakan bile aday. Mecliste 200 tane milletvekili var. Bunların 176'sı aday. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri gelmiş adaylar. Helsinki'de ben kimlerle yarışıyorum? 3 tane parti başkanı gelmiş aday olmuş Helsinki'de. Milletvekilleri var, parti başkan yardımcıları var, parti sekreterleri var. Yani Avrupa Parlamento milletvekilleri var. Ne olacak? Burada bunların arasında sıyrılma şansımız var mı? Var. Sizlerin oylarıyla. Şurada birkaç daha saat daha benim için çalışın. Kendiniz oyunuzu atmazsa gidiniz atınız. Ve nazınız geçen herkesi götürünüz. Yani arabanızı alın götürün oy atma yerine. İnternetten nasılsa verdiğim linkten onun oy atma yerini bulursunuz. Birer birer bir kişiyle bile kazanabiliriz veya kaybedebiliriz. Ben elimden geleni yaptım. Gece yarısına kadar yine reklam dağıttım. Bugün reklam dağıtmak yasak ama internet üzerinden yine yapmayacaktım fazla bir şey ama başbakanı görünce başbakan oy istiyorsa biz de isteyebiliriz diye şimdi size video yapıyorum. 7 saniyelik nasıl 763 rakamını yazacağınızı gösteriyorum. 7 ortadan çizgili, yine size pusula veriyor. Onun içine yazıyorsunuz onu. Bir de başbakanın reklamını koyayım sonuna. Bu da tarihe not düşsün. Çünkü bu belediye meclis üyeliği herkesin istediği bir şey. Eğer seçilirsem sizlere çok faydam olacak. Evet, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.